Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere.
Kart dağıtacağız arkadaşlar abonelerimize.
Evet. Hadi dağıtmaya başlayalım o zaman.
Evet, dağıt bakalım.
Dağıt bakalım.
Fenerbahçeli birisi kim Fenerbahçeli?
Ben Fenerbahçeliyim.
Ben Fenerbahçeliyim.
O zaman al bakalım. Kim Galatasaraylı? Galatasaraylı'ya verelim. Evet, Neymar. Neymar'ı kim ister?
Galatasaray.
Tamam.
Ver. Icardi var yanında. Galatasaraylı birine ver hemen. Tamam. Arda Güler'i Fenerbahçeli birine ver.
Ee, Arda Güler. Tamam şöyle. Pele.
Pele'yi herkes alır. Hiç fark etmez.
<laughs>
Beşiktaşlı biri hemen alsın.
Hemen. Sen de hemen ver bakalım kardeşim.
Şöyle al.
Bunu kim alır? Kim ister? Hemen bir tanesine verelim.
Livakovic'i ben alabilirim.
Evet.
Şöyle. Galatasaraylı'ya Galatasaraylı.
Bunu da
Kim Roma'yı seviyor?
Burada da Manchester United Rooney.
ben severim.
Kim?
Rooney ben alabilirim.
Kim Vidic'i seviyor?
Tamam, alabilirsin.
Vidic'i.
Ver bakalım.
Zlatan.
Hemen.
Hologram Figo.
Ben, ben severim.
Tamam.
Ver hemen.
Mbappe.
Mbappe, Benzema.
Mbappe, Benzema şöyle.
Ben severim.
Mbappe Real Madrid.
Ben severim.
Rivaldo efsanedir.
Oo, Bellingham olan hangisindeydi?
Ben, ben severim.
Ver hemen. Galatasaraylı'ya da ver. Mbappe şöyle.
Al bakalım.
Evet.
Ben severim.
Beşiktaşlı'ya da ver hologram. Aa, ver onu. Şunu. Ha, Bellingham Beşiktaşlı'ya gitti.
Ben severim.
Evet.
Şöyle. Dur Fenerbahçeli'ye.
Ben sev
Onu da ben
Fenerbahçeli kim?
Ben alabilir miyim?
alabilirim. Mesut Özil.
Evet.
Ben bak.
Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abonelerimize kart açacağız.
Evet arkadaşlar, kart dağıtacağız şuradaki kartları.
Evet, beraber kart açacağız.
Önce, önce şu.
Herkes
Şöyle teker teker vereceğiz.
şöyle, evet, oradan başla. Dur bir dakika, herkes kendi seçsin. Üçer tane ver.
Üçer tane.
Herkese üç tane ver. Şansına ne çıkarsa, karıştırdık çünkü kartları.
Hızlı hızlı.
Evet. Yok, acele etmene gerek yok. Üçer tane ver.
Dört tane.
Evet, şöyle üç tane ver. Evet. Brawl Stars'ta senin şansına geldi. Evet.
Şöyle biraz böyle.
Bana da mı biraz aslında?
Şöyle ver bana üç taneyi. Evet, bu da senin. Evet, o da sizin.
Hı.
Berk, Enes'le Berk'in o da.
Evet, bu da
Şöyle geçin. Şöyle geçin bakalım. Evet. Herkes önce ilk alan kimdi? O diğer hediye kartlarınız sizde dursun. Tamam.
ilk alan.
O hediye kartlarınız sizde dursun. Diğer kartları açalım bakalım.
Tamam.
Onlar hediyeleriniz. Bakalım ilk aç bakalım ne çıkacak. Şöyle sırayla. Şöyle sıraya, evet, aç bakalım ne çıkacak.
Ve
Bunlar çıktı.
O güzel. Sane, Musiala, Depay. Evet. Sen aç bakalım. Evet.
o Verratti.
Rashford, Verratti. Bir daha aç bakalım. Siz de bitirelim hemen kartları. Diğer sıralara geçelim. Şöyle bakalım kimler çıkacak. Sen hangi takımlıydın?
Beşiktaş.
Evet, inşallah Beşiktaşlı biri çıkar.
Ve of.
Oo, Maradona. Evet, Mertens.
Sana da mı?
Sen Galatasaraylıydın. Sana da Zaha çıktı.
Evet.
Halil Dervişoğlu iki Galatasaraylı çıktı. Çok güzel. Diğer kartı aç bakayım. Aa, Brawl Stars gelmiş senin şansına.
Acaba hangi karakter çıkacak?
Acaba hangi karakter? Şöyle aç bakalım.
Evet, dur önce sen açtın. Hemen sana bakalım. Evet. Havertz, Anthony, Luis Diaz.
Çok güzel.
Sende kim var? Nita ve Gale.
Nita.
Evet. Şimdi sen aç bakalım. Sende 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 hangileri çıkacak bakalım. Bu arada hazırlayın kartlarınızı ki hemen açmak kolay olsun.
Ben hatırlamadım.
Olsun, önemli değil. Yırtabilirsin. Poşeti yırt. Kartı yırtmasan da ver, ben yardımcı olayım.
Ben başkasını, başkasını açalım.
Tamam.
Açayım.
Şöyle aç bakalım, sen yardım et. Evet. Bakalım futbol ateşinden ne çıkacak? Tamam, aç Brawl Stars'ı. Ben yardım edeyim sana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Şöyle eve ve böyle pam diye bir şey. Evet, hadi bakalım.
Ateşim.
Bakalım futbol ateşinden ne çıkacak? Aç bakalım.
Ve
Oo, Shevchenko, Milan'ın efsanesi. Evet. Diğer kartta, son bir kartında ne var? Hemen kartla yırtma. Dur bakalım, diğer karta geç hemen.
peki.
Bir dakika Berk, sen de açarsın.
Ben ben son.
Evet. Şöyle bir Enes yardım eder misin? Sen yardım et bakalım ne çıkacak.
Yanlışlıkla oldu.
Aç bakalım.
Ve
Neuer, Pulisic, Ferran Torres.
Evet. Evet. Güzel kartlar. Sıra sende. Aç bakalım kimler var. Sen Fenerbahçeliydin.
Ben Fenerbahçeliydim.
Bakalım Fenerbahçeli biri var mı?
Ve
James, Musiala, Gakpo.
Evet. Cemal Musiala. Yerine geçelim bakalım kim var.
Eşbelli. Bak eşbelli.
Evet. Berk de açacak daha. Dur bakalım.
Emiliano Martinez, Pele, Nkunku.
Oo, Pele. Pele çok güzel oldu.
ondan ne çıkacak?
Bruno Fernandes, Haaland, Pedri.
Şöyle. Oo, Haaland. Çok güzel kartlar geldi sana.
Çok güzel kartlar.
Diğer hediye kartlarıyla birlikte bence çok güzel bir kombin oldu. Güzel bir koleksiyon oldu. Sizde açmayan var mı?
Ben açtım.
Yok.
Ben.
Evet, sen aç bakalım.
Sonra ben.
Evet, şöyle bir bakalım. Sende kimler çıkacak? Sen Fenerbahçeliydin. Aa, oo, üçlü Brezilya.
Çok güzel.
Oy.
Üçlü Brezilya çok güzel oldu. Sevdiğimiz şey değil mi? Roberto Carlos, Ronaldinho, Ro, Ro, Ro. Üçü de Ro. Evet.
Tik ve Mek.
Evet. Başka son kartımızda ne var? Bakalım.
Messi, Bellingham, Mbappe.
Messi, Bellingham, Mbappe. Hem de iki bin on üç Messi. Artık Mbappe ile Bellingham'ı takım arkadaşı diyebilir miyiz?
Hı hı.
Bence de diyebiliriz. Onu Haziran ayında göreceğiz bakalım. Evet Berk, sen aç bakalım.
Ben de ilk önce Berk açsın.
Evet.
Şöyle açması zor olur.
Aç bakalım Berk. Ya da sen o açana kadar aç. Aa, dur aç. Tamam. Dur bakalım Berk. Sende ne var bakalım?
Yok Enes açsın ya.
Yo yo aç bakalım tamam. Aç bakalım, açtın.
Ve
Daryl ve Karton Search.
Evet, bunu isteyen var mı arkadaşlar?
Ben, ben, ben.
Tamam, al bakalım.
Teşekkürler.
Bir dahakini de sana vereceğim. Aç bakalım. Şunu da aç. Bunu da sana vereceğim. Hadi bakalım.
Hediye kartlar çok güzel.
Aç bakalım. Hadi Berk. Bana göster.
Brock ve Ash.
Hemen hediye et yan tarafa.
Hangisi?
Evet.
hemen ben de açayım.
Sıra sende. Futbol ateşi. Dur bakalım.
Ve of Pele.
Oo, Pele. Hem de siyah inci Pele ve Arda Güler.
Çok güzel.
Arda.
Bunu kime hediye edelim?
Ben. Ben ben.
Evet, sana hediye edelim.
Evet.
Bence çok güzel oldu. Evet, herkes hangi takım olduğunu bir söylesin bakayım.
Ben Galatasaray.
Sen istediğin kartlar geldi mi?
Beşiktaş. Evet.
Bence güzel kombin oldu. Senin hem kartların hem hediye kartların çok güzeldi.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Evet, sen hangi takımlıydın? Sen, sen hangi takımlıydın?
Fenerbahçeli. Ben Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçeli mi? Bence hem kartların çok güzel oldu. Bence şey, zaten sen de Fenerbahçe ağırlık kartlar hediye etmiştik.
Evet.
Güzel kombin oldu.
Evet.
Sende çıkan kartlar da güzel.
Harika kartlar.
Hediye kartların nerede?
Hediye kartlarım cebimde.
Evet, bence güzel bir kombin oldu onlarla da. Evet, sen de sen bugün şanslıydın ama. Gerçekten senin hem bu kartların güzel hem hediye kartların çok güzel.
Evet arkadaşlar, kartlarımızı dağıttık, açtılar.
Evet.
O zaman bir dahaki videoda görüşürüz.
Çok güzel kartlar çıktı.
Evet.
Abone olun, like atın arkadaşlar.
Abone olun.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz.
Aşağıdaki kırmızı buton.
Evet arkadaşları dinleyin. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
Görüşürüz.